Aa, ne oldu ya? Aa, arkadaşlar siz geldiniz. Ben size evi tanıtayım. Burası yatağım. Burası. Burayı göstermeyeceğim. Burası ablamın. Hemen size göstereyim. Burada formalarım falan var. Böyle işte. Şu en alttakini göstermeyeceğim arkadaşlar. Orası birazcık sıkıntılı. Şuralardan sarılabilir. Şu alt, altın linkinden izleyebilirsiniz. Aa arkadaşlar bu videoyu hatırlayanlar buraya beğeni atsın. O videoya on beş like gelirse onun ikincisini çekeceğim. Şimdi geldi salon. Şimdi arkadaşlar şu açayım. Burası salonumuz. Burada da oyuncaklarım var. Bakın. Bakın burada böyle insanlar var. Hemen camı açıp göstereyim size. Arkadaşlar böyle bir de zürafamız var. Tokat atayım mı arkadaşlar? Hemen şuraya şöyle koyabiliriz. Tokat atabiliriz. Şimdi arkadaşlar şu zürafaya tokat atmak istiyorum. Şimdi tokat attım. Yere düştü. Size göstereyim. Böyle. Zürafa yere bayıldı. Burada da ben okula gidiyorum, boş durmuyorum. Ama üç gün gitmedim. Şimdi gelin. Bu videoyu hatırlayanlar altı like atsın bak. altı like atsın. Bisikletli serisi gelecek. Dizim yarıldı videosu da gelecek. Bakın kaburgam böyle. İyileşti çünkü. Hemen şu video. Bakın aynada kim var? Ha. Çok gözükmüyor. Şöyle yapalım. Çok arka. Arkadaşlar ya çok parıltı geliyor. Bakın şimdi musluğu açacağım. Arkadaşlar buranın suyu çok güzel. Bakın burada da banyomuz var. Ben açıp göstereyim.